Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Gününüz güzel, kazancınız bereketli olsun. Evet, günleriniz şu çiçekten daha güzel olsun arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bir maşallahınızı alırım. İsmini hakkıyla vermemişim yaradan. Gerçekten yaprak güzeli. İsmini de bu şekilde nasıl güzel. Bir insan ismini bu kadar güzel taşır. Anca herhalde. Şöyle boyunu aşağı dallarını da göstereyim arkadaşlar. Artık dolabı geçti zaten. Şöyle bir yaklaştırayım, şu güzelliğe bir bakar mısınız? Boyum yetişmiyor zaten, bu neredeyse hani benim yarı boyum kadar oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Benim elim bu yaprakların arasında bu şekilde kayboluyor arkadaşlar. Çünkü her bir yaprak benim elim kadar var. Maşallah, subhanallah, bakın bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın elim yok yaprakların arasında, bu şekilde yapraklarımız, çiçeğimiz bu şekilde çok güzel oldu. Tabii ben bunlara ne uyguladım? Arada verdiğim kürler gördüğünüz gibi çok çok işe yaradı arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle şurada da başka yaprak güzellerim var. Tabii daha çeşitlerim çok ama hepsini mutfağa getirmedim. Ee, salonda duruyor çiçeklerim. Şöyle başka bir yaprak güzelim. Bakın bunun da yaprağı çok güzel, kadife gibi aynı. Şurada da bir özel tür yaprağı güzelim daha var bakın. Ee, zeytin tenekesine ekmiştim hatırlıyorsanız. Bu da artık şöyle yavaş yavaş büyümeye başladı. Çünkü zeytin tenekesinin boyu uzun olduğu için, benim de bu çiçeğim küçük olduğu için önce kökünü doldurdu zeytin tenekesinin içinde. Ondan sonra yaprak şöyle üstüne, çiçeğimiz şöyle üstüne gövdesine büyümeye başladı arkadaşlar. Şurada da Musa çiçeğim var. Bir ismiyle de telgraf çiçeğim, telgraf türlerinden kurdele çiçeği arkadaşlar. Bana bu bugün şöyle bir güzellik verdi. Benim aylardan beklediğim, aylardır beklediğim minik yavru. Bakın şöyle inşallah gözüküyordur arkadaşlar. Ben bu güzelliği aylardır bekliyordum. Bana şöyle aylardır hani geliyordum gidiyordum, her gün dallarına bakılır mı? Bir yaprak verseydi, bir şöyle bir yavru verseydi diye dua ediyordum. Bakın bu şekilde bana yavru verdi, beni mutlu etti. Şimdi bu yavrunun büyümesini, bu şekilde bu çiçeğimin çoğalmasını bekliyorum arkadaşlar sabırsızlıkla. Evet, bir ismi Musa çiçeği, bir ismi kurdele çiçeği. Telgraf türlerinden olan bir çiçek. Bu şekilde telgraf gibi yaprağının alt kısmı mor arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın şu şekilde.
Evet, bugün sizlere nasıl bir çiçek coşturandan bahsedeceğim. Bugün sizlere gene kür yapacağız. Neden kür yapacağız? Çünkü kış aylarında çiçeklerimizin kürlere ihtiyacı var arkadaşlar. Yeterli güneşi, yeterli havayı alamadığı için asıl çiçeklerimize kürleri, çiçek coşturanı kışın yapmalıyız. Çünkü yazın çiçeklerimizin buna ihtiyacı yok. Yazın açık havada olduğu için, yaz günü olduğu için yeterince güneşini ve havasını aldığı için yazın bu tür ek vitaminlere, desteğe ihtiyacı yok. Zaten doğanın güzelliğinden kendisi faydalanıyor. Ama kışın yeterince güneş almadığı için, kış olduğu için, yeterince doğal güneşini alamadığı için ne yapacağız? Ek vitaminler, ek takviyeler yapacağız. Çiçeklerimizin bu şekilde sağlıklı bir şekilde büyümesi için. Evet, şimdi telefonumuzu tripodumuza takalım. Çiçek coşturanımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle çiçek coşturanımız için hazırlıklara başladım. Ben şöyle bir leğenin bir kabın içine şöyle iki litreye yakın bir su aldım. Suyumuz daha önce de bir şişede bekletilmiş, dinlendirilmiş bir su arkadaşlar. Bu şekilde çiçeklerimize sizlere bugün yine çiçek coşturan vereceğiz. Çünkü çiçeklerimizin kışın çiçek coşturana ihtiyacı var. E, iki ayda bir verebilirsiniz, üç ayda bir verebilirsiniz ama her ay ya da her hafta vermeyin. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi ben kuru maya kullanacağım. Kuru mayayı şöyle bir yemek kaşığı kuru mayayı alıyorum. Bakın tam da bir yemek kaşığı değil. Evet, kuru maya çiçeklerimizde ne işe yarıyor arkadaşlar? Gerçekten ve gerçekten en mükemmel birinci sınıf bu şekilde gördüğünüz gibi çiçek coşturan kuru maya. Şöyle gördüğünüz gibi bakın kuru mayayı bu şekilde iki litre suya bir yemek kaşığı kuru maya döktüm arkadaşlar bakın. Şöyle gayet güzel bir şekilde bu şekilde döktüm. Ve bunun ben biraz şöyle on on beş dakika e, suya karışmasını bekleyeceğim. Hani nasıl hamur yoğuracağımız zaman mayayı önce suda bir kabartıyoruz, dinlendiriyoruz ya arkadaşlar. O şekilde suya karışmasını bekleyeceğim. Bakın şuradaki topaklıklar içinde erisin, kaybolsun diye. Ondan sonra çiçeklerimize bu maya kürünü uygulayacağız. iki ayda bir, üç ayda bir, özellikle kış günü, kışın başında ve kışın sonunda çiçeklerimize bunu verelim. Mükemmel bir çiçek coşturan arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şöyle bir yandan karıştırırken bir yandan da sizlere anlatayım. Çiçeklerimizin hızlı bir şekilde büyümesini sağlıyor. Sağlıklı bir kök elde, sağlıklı bir çiçek elde ediyoruz bu maya kürüyle. Ve çiçeklerimiz daha coşkulu bir şekilde büyüyor. Bakın geçenlerde ben sizlere maya kürünü gene vermiştim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu çiçeklerime uygulamıştım. Şimdi tekrar vereceğim.
Çünkü yeterli güneşi alıyor ama tabi yaz günü gibi olmadığı için kışın bu tür vitaminlere ihtiyacı var arkadaşlar. Ben şu mayamızı şöyle biraz daha eriteyim, geleceğim. Evet arkadaşlar, suyla mayamız birbirine özleşti. Çok güzel bir şekilde bakın bu şekilde harmanlaştı ve karıştı. Çiçeklerimizin daha hızlı büyümesine yarıyor. Biraz önce de dediğim gibi kışın gerekli vitamini doğadan alamadığı zaman bu şekilde çiçeklerimize ek takviyeler, ek vitaminler, çiçek coşturanlar yapabiliriz. Benim her zaman için kullandığım e, çiçek coşturanlardan birisidir arkadaşlar maya kürü. Bu şekilde bakın şöyle bir çay bardağıyla, şöyle her saksıya bir çay bardağı. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şifa olsun. Bu şekilde her saksıya bir çay bardağı yaprak güzeli. En çok yaprak güzeli ve yılbaşı sardunya çok seviyor arkadaşlar bu şekilde maya kürünü. Her saksıya bir çay bardağı veriyorum şifa niyetine. Gördüğünüz gibi. Evet. Kalan suyumu da bu şekilde ben bardakla diğer çiçeklerime vereceğim. Bugün sizlere maya küründen, çiçek coşturandan ve çiçeklerimi nasıl fayda ettiği bu maya küründen bahsettim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizler de kullanın diyorum. Korkmayın. Çiçeklerinizde kuruma veyahut da sineklenme olmaz. iki litre suya bir yemek kaşığı kurumaya karıştırdım. Biraz dinlendirdim. Her saksıya bir çay bardağı verdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum atmayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.